Günaydın arkadaşlar, kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete, sinema alemine. Kazasız belasız su gibi akıp geçsin inşallah. Sahnemin seninle olması gerçekten gurur verici.
Bu beni kesiyor böyle tek gözle. üç yüz altmış derece yapıyor yani. Ben seni tanıyor muyum lan?
Bu taraftaki kapalı yalnız ha.
Dizilerde mi oynuyorsun? Ha? Sen oyuncu musun? Beraber mi oynuyoruz lan? Aa ne demek ya? Estağfurullah.
Şöyle yukarıdan.
Kaç para bu?
Ne kadar anne?
Anne ne kadar bu? Aldım bile. Bay bay.
İnşallah vapurlara atlarken
Akıyor.
Hareket! Yürüyün! Oyun! Deyip doldururum.
Kabul etti. Yani ona anladın mı? Onunla da şey çok şey yapmıyor yani.
Gidelim Süleyman Bey. Süleyman! Let's go diyorum.
Böyle bir gizemli hava da kattı.
<laughs> Ya hiç gizemli değilim ben şu an.
Ben de pek inandırıcı bulmadım. İyice karıştı, karıştı hepsi birbirine.
Hayatımda hiç bu kadar absürt bir şey oynamadım yani bunca yıl.
Bu da güzel ya.
Çok komik yani.
Benim sinirim bozuldu.
Efendim Niyazi Gül Dörtnala filmimizin çekimleri dört nala sürmekte. Başladı. Bravo.